on sekiz A. Sayın Tanju Özcan'ı es geçemedik tabii. Bolu Bey'i buyurun. Önerge üzerinden Sayın Özcan buyurun efendim. Beş dakika.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, önce Sayın Başkan'a bu nazik daveti için teşekkür ediyorum ama inşallah doğruları söyledim diye konuşmamın sonunda yine üç maç ceza vermez bize.
Kurallarına göre oynarsan ceza almazsın Sayın Özcan.
Sayın milletvekilleri, özellikle A K P milletvekillerine seslenmek istiyorum. Sizin bir özelliğinizi keşfettim maalesef. Siz ne zaman doğrular söylense şu kürsüden geriliyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Ama ben yine bugün kendi açımdan doğruları söylemeye devam edeceğim. Sayın milletvekilleri, enteresandı geçen dönem meclis. Burada yirmi dördüncü dönemde birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız vardı. Sizler çözüm süreci adında bir süreç başlatmıştınız. Bizi sürekli bu sürecin karşısında olmakla itham ediyordunuz. İşte bugün meclisi protesto eden H D P grubuyla koalisyon ortağı gibiydiniz. Hatırlıyorsunuz değil mi bunları? Daha öncesinde ha burada mahkemeleri kurdurdunuz. Teröristin ayağına mahkeme götürdünüz. Oslo'da bunlarla görüştünüz. Muhtemelen İmralı'da da görüştünüz. Dolmabahçe'de en son bu birlikteliği mutabakata bağladınız. Şimdi bunların hepsini yaptınız. Biz bunları eleştirdik diye sizin şiddetinize bile maruz kaldık. Tehdidinize bile maruz kaldık. Neler yaşadık? Bunları hatırlıyorsunuz değil mi? Ondan sonra ne oldu? Aradan zaman geçti. Size terör örgütleriyle müzakere ediyorsunuz diyenlere dediniz ki siz terör örgütleriyle kol kolasınız. Onların yandaşlarıyla kol kolasınız. Bunu bile söylediniz. Bunu bile söylediniz. Yalan tabii. Allah'tan korkmak lazım. Kuldan da utanmak lazım. Açık olarak söylüyorum. Yani terör örgütleriyle flört içerisindeydiniz. Bunun sonucunda bu flörtünüze karşı çıkanları bugün terör örgütleriyle kol kola olmakla suçlayacak kadar da ileri gidiyorsunuz. Bakın siz ne yaptınız? Çıraklık döneminizde bu P K K'yı yeniden hortlattınız. Geldiğinizde P K K diye bir sorun kalmamıştı ülkede. İktidara geldiğinizde. Kalfalık döneminizde bu FETÖ'yü iyice başımıza bela ettiniz. iki bin onda da pik yaptı bu on iki Eylül referandumunda. Ustalık döneminizde ne yaptınız? IŞİD denen yapının güçlenmesine her türlü desteği verdiniz. Her türlü desteği verdiniz. Son döneminizde ne yaptınız? Hepsini birlikte başımıza bela ettiniz. Topyekün gelin dediniz. Bakın siz samimi değilsiniz. Bugün mücadele ediyor gibi görünüyorsunuz bu örgütlerle. Yarın yeniden müzakere süreci içerisine girebilirsiniz. Biz bu konuda size güvenmiyoruz. Toplum da güvenmiyor. Bakın burada M H P'li milletvekillerimiz var. Onlar benim duruşumu, söylemlerimi bilir geçen dönemde. Şimdi şunu mu yapmaya çalışıyorsunuz? FETÖ denen zavallı bile sizi kandıracak. Siz de aklınızca M H P'lileri kandıracaksınız. M H P'li sayın milletvekilleri, dostlarıma seslenmek istiyorum. Sayın milletvekilleri, elbette siz her yaşananı görüyorsunuz.
Bunları zannetmeyin ki bunlar gerçekten milliyetçi, gerçekten bölücü terör örgütüyle mücadele ediyorlar. Bunlar çakma milliyetçi. Bunlar her türlü milliyetçiliği ayaklar altına alan adamlar. Ben zaten sizin bunlara itibar etmeyeceğinizi biliyorum. Ancak hiç ciddiye alıp görüşmenize, müzakere etmenize bile gerek yok diye dostane bir uyarıda bulunuyorum benim samimiyetimi bildiğiniz için. Sayın milletvekilleri, FETÖ ile mücadele. Burada defalarca eleştirdik. Siz FETÖ ile mücadele falan etmiyorsunuz. Samimi bir mücadele içerisinde değil, değilsiniz. Korkarım ki siz FETÖ ile yeniden anlaştınız. Endişem bu. Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Ortak düşmanlarınız vardı. Hani şu muhalif yazarlar, Cumhuriyet Gazetesi gibi gazeteler. Ne yaptınız şimdi? FETÖ ile mücadele ediyoruz diye başlayıp ortak düşmanlarınızla mücadele etmeye başladınız yeniden. Bir idam tartışması çıkarttınız. Bir idam tartışması çıkarttınız. Ne demek bu biliyor musunuz? Suçluların iadesini istiyorsunuz. FETÖ'cülerin iadesini istiyorsunuz değil mi? Samimi olarak istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki idam tartışmalarını gündeme getirerek bak bize bunları vermeyin. Türkiye'de idam cezası yeniden gelebilir mesajı veriyorsunuz. Siz gerçekten FETÖ'yü de istemiyorsunuz, onun yandaşlarını da istemiyorsunuz. Şundan korkuyorsunuz, gelip konuşurlarsa ne yaparız diye korkuyorsunuz. Hangi ihaleyi birlikte nasıl, kime peşkeş çektiğinizi anlatırlar. Hangi kamu kurumuna nasıl sızdığınızı anlatırlar diye. Bundan korkuyorsunuz. Sayın milletvekilleri, Sayın Cumhurbaşkanımız, hani şu en tarafsız olan Sayın Cumhurbaşkanımız, muhtarlar toplantısında on beş Temmuz'dan sonra bir konuşma yaptı. Elini de şöyle kaldırdı, Allah'ım bizi affetsin dedi. Değil mi? Ben de o konuşmadan sonra aynı Allah'a kulu olarak her gece dua ediyorum. Ellerimi semaya kaldırıyorum. Diyorum ki ya Rabbim bu FETÖ'yü başımıza bela eden, P K K'yı yeniden hortlatan, IŞİD denen belayı dünyanın başına bela eden bu Recep Tayyip Erdoğan kulunu affetme ya Rabbim diyorum. Ben de böyle bir çağrıda bulunuyorum. Teşekkür ediyorum.